Christmas, Noel ya da bizim bildiğimiz adıyla yılbaşı. Dünyanın her yerinde coşkuyla kutlanan bir gün. Hatta hafta. O günde ağaçlar süslenir, Noel Baba'nın gelişi beklenir. Peki Christmas ve Noel Baba efsanesi nasıl ortaya çıktı? Gerçekten Hazreti İsa'nın doğumuyla bir ilgisi var mı? Bu soruların yanıtı için hadi başlayalım. Christmas ya da yılbaşı dediğimiz gün aslında ülkemizde yeni yılın gelişi olarak tabir edilip kutlanılan bir gündür. O günde herkes birbiriyle hediyeleşir, evlerde veya dışarıda o gün kutlanılır. Televizyonlar bile o gün sadece yılbaşı ile ilgili programlar yaparlar. Ama aslında bugün bizim kültürümüze ait bir şey değildir. Ve Hristiyanlarda bugünün anlamı bizden oldukça farklıdır. Peki Christmas nasıl ortaya çıkmıştır? Milattan önce putperestler etrafında gördükleri her şeye tapar hale gelmişlerdi. Yaptıkları heykellere, aya, yıldızlara ve daha nice şeye. Kendilerine güneşi tanrı seçen bir kesim de vardı. Fakat tanrı saydıkları güneş zamanla kendilerini daha erken terk etmeye başladığında bu durum onları üzdü. Zamanla bilgilendiğini zanneden putperestler yirmi beş Aralık itibariyle günler uzamaya başladığında güneşin onlarla daha fazla kaldığını fark ederek sevinmeye ve şükretmeye başladılar. Bu sevinçleri sadece sözde kalmayarak o günü kutlama haline getirdiler. Şarkılar söyleyip eğleniyorlar, içki içiyorlar, dans ediyorlardı. O günde hindi kesme, domuz başı, kaz kızartması yemeği ve birbirlerine çeşitli hediyeler vermeyi gelenek haline getirmişlerdi. Aslında yılbaşının bir geleneği olan hindi kesmek de günümüze böyle ulaşmış oldu. Çoğumuzun bildiği üzere onlar için Christmas yani Noel sadece bir günden oluşan bir kutlama değil. Nasıl ki biz bayramları birkaç gün kutluyorsak onlar da Noel'i bu şekilde kutluyorlar. Tabii ki de bu Noel'in onların kültürüne yerleşmesinin de bir sebebi vardı. Bu sebep neydi? O dönemlerde Tanrı'nın oğlu, hatta haşa Tanrı olarak kabul ettikleri Hazreti İsa'nın doğum tarihi belli olmadığından ilk Hristiyanların onun doğumunu kabul edip kutladıkları bir gün yoktu. Aynı anda o zamanlar Roma İmparatorluğu'nun her yerinde güneşe ve putlara tapılıyordu. Roma İmparatoru Büyük Konstantin, putperest iken miladın üç yüz on üç senesinde Hristiyanlığı kabul etti.
Tabii ki putperestlik kültürünü de unutmayıp birçok kuralını ve özelliğini Hristiyanlığa da yansıttı. Bunlardan en büyüğü de tanrıları güneşin yeniden onlarla buluştuğu gündü. Güneş tanrısının doğum günü olarak kabul edilen yirmi beş Aralık'ı yılbaşı kabul etti. Hazreti İsa'nın kurtarıcı tanrı olduğuna inanan Hristiyanlar da Hazreti İsa'nın yirmi beş Aralık'ta doğduğunu kabul ettiler. Sonunda bu geceyi miladi yılbaşı ve Noel olarak her sene kutlamaya başladılar. İşte yirmi beş Aralık bir Ocak arası eğlence günleri tatil olarak kabul edildi. Aslında yılbaşının Hazreti İsa ile ve Hristiyanlıkla hiçbir ilgisi yoktur. Sadece Katolikler yirmi beş Aralık'ı kiliselerde ayin yaparak geçirmektedir. Ancak otuz bir Aralık'ta kiliseler boştur. Çünkü rahipler o günde tanrıları Hazreti İsa'yı anmak yerine kutsanmış şaraplarını içmekte ve içip içip sızmaktadırlar. Bu yaşananların eşiğinde aslında ilk olarak şu soruyu sormak gerekiyor. Peygamberlik tarihinde en fakir peygamberlerden biri olan Hazreti İsa'nın bu gecenin israflığı ve çılgınlığıyla ne ilgisi olabilir? Haşa o bize o günlerde çam kesmeyi, hindi yemeyi mi emretti? Elbette ki hayır. Asla böyle bir şey benimsenemez, kabul edilemez bir durumdur bu. Türkiye'ye ise bu durum filmlerin, internetin yaygınlaşmasıyla, popüler kültürün artmasıyla yerleşti. Televizyonlar da bunu normalleştirdi. Nefsine hakim olamayan ve birçok şeyin etkisinde kalan nüfuslarda otuz bir Aralık'ı bir Ocağa bağlayan geceyi coşkuyla kutlamaya başladılar. Hristiyan olan toplumlarda olduğu gibi ülkemizde de bu adet ve gelenekler yılbaşı kutlamaları adı altında yılbaşı gecesi yaygınlaşmıştır. Peki o günde hediye getirdiklerine inandıkları, Noel sabahında çam ağacına koşmalarının sebebi olan Noel Baba hikayesi nasıl ortaya çıktı? Aslında her kültürün bir Noel Babası vardı bir zamanlar. Yaşlı, sevimli, beyaz sakalları olan bir ihtiyar kendilerince kış dönümünü simgelerdi. Mesela Türkmenlerde Ayaz Ata vardı. Yani kışın padişahı. Bildiğimiz Noel Baba'nın aksine mavi kıyafetler giyer, hediyeler dağıtırdı. Azeri Türklerinde Şaksta Baba vardı. Şaksta kış demekti. Yani kış babası. Onun da farklı bir torunu vardı. Kar Kız. Şaksta Baba ve Kar Kız köylülere, özellikle de fakirlere yardımcı olurlardı. O kültürde Şaksta Baba büyük bir kişilik kabul edilirdi. İşte İskandinav mitolojisinde de Noel Baba vardı. Noel Baba daha Hristiyanlık dini ortaya çıkmadan çok uzun zaman önce de vardı. Kökeni paganizmdeki en büyük tanrı olan Odin'e dayanmaktaydı.
Efsane bu ya, Tanrı Odin'in Sleipnir adında uçan bir atı vardı. O dönemde çocuklar Sleipnir için çoraplarının içine havuç ve şeker koyup evinin duvarlarına asarlardı. Odin de bu iyiliği karşılıksız bırakmayıp o çorapların içine hediyeler, şekerlemeler koyardı. Yani aslında tüm kültürdeki Noel babalar özellikle çocuklara yardım eden ihtiyarlardır. Dinlerle de hiçbir ilgileri yoktur. Ama Roma İmparatoru Konstantin bu durumu pagan kutlamalarını Hazreti İsa'nın doğumu olarak kutlayalım diyerek değiştirmiştir. Artık İskandinavların yardımsever hayali karakterinin yerine Hristiyan dünyasından çocukları seven, yardımsever ve mümkünse Hristiyan din adamı aramışlardır. Sonuç ne mi olmuştur? Bir zamanlar Antalya'da yaşayıp çocuklara yardım eden, iyi kalpliliği ve cömertliğiyle ünlü Aziz Nikolas'ı bulup İskandinavların tanrısı Odin'in yerine koymuşlardır. Sonuç olarak günümüzün Noel babası, İskandinav dünyasının koruyucu tanrısı Odin ve Aziz Nikolas'ın birleşimiyle hayali bir karakter olarak yer etmiştir. E tabi bu özel günde çam ağacı süslemeden olur mu? Kapitalist toplumların bir rant elde etmek için piyasaya sundukları alışveriş merkezlerinde, sokaklarda rengarenk süslenen çam ağaçlarının nasıl ortaya çıktığını biliyor musunuz? Aslında bu kültür antik çağlara kadar uzamaktadır. Öyle ki antik Mısırlar, Roma İmparatorluğu, Kuzey Avrupa kış dönümlerinde bereket getirmesi amacıyla ağaç süslerlerdi. Özellikle Kuzey Avrupalılar bunun bereket getireceğine öyle inanırlardı ki evlerine yeşil ağaç dallarını getirip orada da sergilerlerdi. Bu uygulama sadece eski çağlarda değil, günümüze Hristiyanlık dinine kadar da uzadı. Fakat ilk Hristiyan din adamları Hristiyanlık öncesi inançlardan gelen ağaç süsleme uygulamasına şiddetle karşı çıktılar. Hatta ağaç süsleyen Hristiyanların cehennemde yanacaklarını söylüyorlardı. Dini baskılara rağmen yeni yılda ağaç süsleme geleneği yaygınlık kazanamasa da varlığını sürdürmeye devam etti. Fakat Noel ağacı için asıl dönüm noktası on dokuzuncu yüzyılda çok sevilen İngiltere Kraliçesi Victoria ve onun Alman kocası Prens Albert'ı Noel ağacı başında gösteren resmin İngiliz gazetelerinde yayınlanması olmuştur. Böylece İngiltere ve İngiltere'ye bağlı sömürgeleri sayesinde Noel ağacı geleneği dünyanın büyük bir bölümüne yayılmıştır. Tabii ki bu yaşananların hepsi kültürlerin karmaşası ve birbirine özenmesi sonucu olmuştur. Hiçbir dinde karşılığı olmamakla birlikte aynı zamanda yanlış düşüncelerdir. Hiçbir peygamber, özellikle de mütevazilik timsali Hazreti İsa bu şekilde bir doğum kutlamasını onaylamaz. Haşa onun doğduğu gün bile olsa bu durum içkilerle dile gelecek bir gün olmamalıdır.
Peygamber Efendimiz, kim bir kavme benzerse o onlardandır buyurarak davranışlarımızda Hristiyan, Yahudi ve müşriklere benzememizi yasaklamıştır. Bu yaşananların dinde hiçbir yeri yoktur. Sadece bir yanılgıdır. Biz Peygamberimizin dediklerine uyalım. Sadece kendi bayramlarımızı kutlayalım. Allah'a layık kullardan olmanız dileğiyle.